Dininin, İslam'ının, ibadetlerinin aşağılandığı yerde bir dakika durmayacaksın. Gidip İslam'ı haykırabiliyorsan, savunabiliyorsan git. Ama gidiyorum da benimle uğraşıyor, çok kavga, ben de susup geliyorum diyorsan aman ha. İslam'ın hakir görüldüğü yerde susan adam değildir. Bak o kadar söylüyorum ha. Ya arkadaş, yolda bakıyorsun, duyuyorsun. Topla hiç alakam olmadı benim futbolla elhamdülillah. Adamın takımına küfür ediyorsun diye kavga çıkıyor. Ama İslam için olunca özgürlük var. Düşünce özgürlüğü var. Hoşgörü var. Hocam sakin anlat. Herkesi kuşatıcı anlat. Kimi kuşatayım ya? Kardeşim bu Kur'an kimi kuşatıyorsa onu kuşatacağım. Allah'ın dinini anlatıyorum. Şimdi gelip de Allah'a şirk koşan bir adamı kuşatamam ben. Olmaz. İslam kuşatmıyor ki ya. Hoşgörü yok, böyle bir hoşgörü diyorum ya. Ben böyle diyorum. Ondan sonra düşmanlık düşmanlık. Tamam kardeşim bak kuşatamıyorum ben seni. Kur'an ne diyorsa onu anlatıyorum. O kuşatacak bizi. Herkesi kuşat derken İslam'ın sağını solunu tıraşlamamı istiyorlar benim. Konuşmayacaksın. İslam'ın sadece kardeşlik hükmünü konuşacaksın. İslam'ın sadece sadaka hükmünü konuşacaksın. İslam'ın sadece ibadet kısmını konuşacaksın. Yapmayanlara da konuşmayacaksın. Ee, bu İslam dini değil ki. Senin benim anlatmamı istediğin din İslam dini değil. İslam dininde ceza hukuku diye bir şey var. İslam dininde haramların karşılığı var. İbadetlerin karşılığı var. Yapmamanın cezası var kardeşim. Madem bu din hoşgörü diniydi, niçin iftira atana seksen mi? seksen sopa vurduruyor Allah. Daha bir sürü ayet var Kur'an'da. Göze göz, dişe diş, kana kan, buruna burun, kulağa kulak. Ayet var. Hani hoşgörüydü? Biz Allah'ın dinine hizmet etmek için and içtik Allah'ımıza, Rabbimize anlaşma yaptık. Bizi hasbelkader bu kürsüye çıkardıysa Rabbimiz, hak etmesek de, hak etmesem de bu kürsüye çıkardıysa Mevla Teala beni, şu kalabalık müminleri dinlemek için benim önüme getirdiyse, ben and içtim Rabbime son nefese kadar Allah'ın dinini, şeriat-ı Muhammedi Garra'yı anlatarak insanların imanını çalmak isteyenlerle mücadele etmek için and içtim. Eğer ki İslam için, vatan için, devlet için, millet için, ümmet için yaptığınız çalışmalarınız Siyonistleri, Yahudileri, kafirleri, vatan hainlerini ve münafıkları rahatsız etmiyor, uykularını kaçırmıyorsa, daha tam manasıyla onları rahatsız edemediysen bil ki bir şeylerin eksik demektir. Ama bu saydığım adamları Rahatsız ettiysen, senin önünü kesmek için çalışıyorlarsa yahut da sana düşmanlık ediyorlarsa Allah katında sen onlardan iyisin. Öndesin ve güçlüsün. Bu din düşmanlarını rahatsız ettin demektir. İşte doğru yoldasın demektir. Bir adım da geriye atmak yok. Efendim ne olur sonunda? Ne olur? Ne olursa olur. Aha da bir canımız var. Son noktamız o. Feda olsun dini mübini İslam'a. Belki şehit oluruz da bu günah yüklerini burada bırakır öyle gideriz. Allah günahsız bu dünyadan ayrılmayı nasip eylesin. Hepimize, hepimize.